Merhaba arkadaşlar. Bugün Tanzim satıştaki fiyatlara bakacağız belediyenin Kızılay'daki. Evet. Bakalım, girelim. Şurayı gösterelim. Soğan iki lira diyor. Domates üç lira. Kabak üç lira. Gördüğünüz gibi gayet uygun. Gerçi üstünde yazmıyor ama kalabalığı göstereyim. Şöyle. Salatalık var. Şurada da ne yazıyor? Domates üç lira, patlıcan dört buçuk. Salatalık, nohut on, nohut on bir lira. Gördüğünüz gibi kalabalık.
Yolda parçalanıyor.
Bu kalabalığın şu anda sabah saatleri olduğu için az olduğu yer, yani az olduğu zaman kalabalığın normalde çok kalabalık. Evet arkadaşlar, birazdan da Çağdaş Market'e gireceğim. Bakalım oradaki fiyatlara.
Çağdaş Market. Çağdaş Market'te domatesler, evet, fiyatı da bu. Çeri domates, neymiş? Ara. Ara domatesin fiyatı yedi doksan beş. Kokteyl domates. Vallahi çok taze gözüküyor. Tanzimde nasıl bilmiyorum ama onun fiyatı da dokuz doksan beş. Salatalık. Salatanın fiyatı vallahi çok taze salatalık yenmiş. O da üç doksan beşmiş. Karnabahar dört doksan beş. Greyfurt üç doksan beş. Golden elma beş doksan beş. Fuji dört doksan beş. Sıkmalık portakal üç doksan beş. Vallahi hepsi çok taze gözüküyor. Patlıcan dört, üç doksan beş. Kabak yok, patlıcan dört doksan beş. Kabak üç doksan beş.
Evet, yeni mahsul karpuz. Ne kadarmış? Karpuzun kilosu dört doksan beş. Kavun. Kavun ki kavun, ha, kavun burada. Yeni kavun. Kavun on yedi elli. Vay maşallah. Zencefil on dört doksan. Ceviz yirmi beş doksan. Soğan. Kuru soğan iki doksan beş. Patates iki doksan beş. Lahana iki doksan beş. Vallahi yemyeşil. Güzel gözükür. Soğan, kırmızı soğan altı doksan beş. Pırasa beş doksan beş. Bamya, bakla. Sarımsak on dokuz elli. Evet, fiyat olarak Çağdaş'ta güzel bir fiyatlar var.